Sağlık verilerinde H I V'i mevzuatın altını çizerek izin verdiği boyutta kimler görüyor? Ama aslında nasıl olmalı?
Bunu hocamız herhalde en iyi bilir.
Evet.
Bunu Uzmanlarımız biliyor.
Şimdi e, aha, ben başlayabilirim hani bu konuyla ilgili.
Ben değil. <laughs>
Çok zor bir konu. E, biz sağlık hizmeti veriyoruz. Hastamızın, e, başvuran kişinin sağlığıyla ilgili pek çok çalışma yapıyoruz hastanede. E, bizim izlediğimiz kişilerin sadece biz, biz ben üçüncü basamak e, doktoru olarak buna cevap veriyorum.
Üçüncü basamaktasınız değil mi?
E, sadece bizim e, enfeksiyon kliniğinde izliyoruz biz hastaları ama bizim hastalarımız e, aslında şu anda uğraştığımız şey H I V tedavisi değil, bu hastaların ek sorunları, yaşlanmayla ilgili problemleri, e, ilaçlarla ilgili problemleri, dolayısıyla bir bütün olarak biz hastayı karşımıza alıyoruz. Dolayısıyla bizim kliniğimizin dışında dahiliye, hepsini şu anda farazi söylüyorum, işte nefrolojiyle ilgili sorunlarımız oluyor, fizik tedaviyle ilgili sorunlarımız oluyor. Dolayısıyla hasta sadece bizim e, bakımımız altında kalmıyor. E, hastalarımızı izlerken bir e, bilgisayar işletim sistemimiz var hastanemizde. Hastaları onun üzerinden tetkikleri isteniyor, tetkik sonuçları görülüyor, konsültasyona gidiyor, geliyor ve her şey o sistemin üzerinde oluyor. Şimdi biz e, hastanın tanısını girerken bile H I V e, sözcüğünü kullanmadan bu hastaları bir tanı koyarak e, hastanenin içinde e, konumlandırmaya çalışıyoruz. İmmün yetmezlik diye bir tanımız var. Bu, biz bunu kullanıyoruz. Hastalarımızın tanısında H I V yazmıyor, AIDS lafı geçmiyor. Hani hastaları korumaya yönelik olarak e, önlemlerimizin en başında bu geliyor. Ama e, biraz önceki konuşmalarda geçti. Ben görüyorum bu verileri. E, hemşire hanımlar sisteme girerlerse onlar görüyorlar. Konsültasyona gönderdiğimizde konsültasyon verileri görülüyor. Laboratuvar görebiliyor.
İlaçları görülüyor.
Eczacı görebiliyor. Dediğiniz gibi yani pek çok kişi bunu görüyor. Ama kişilerin şöyle hakları var. E, isterse e, kişi, e, bu da çok iyi bildiğim bir konu değil. E, hocamız belki daha da iyi şey yapabilir. E, kişi tanısının sistemde görülmemesini istiyorsa başvuru yapıp tanısını kapattırabiliyor. E, efendim?
E-nabızda, e-nabızdaki
E-nabızda.
E-nabızdaki e, şeylerini hani başkalarının görmesini engellemek açısından bunlar gerekiyor.
ama hekimler denilen yok demiş.
Evet ve sonuçta biz e, hastalarımıza tedavi başladığımız için tedavide kullandığımız ilaçların devlet tarafından geri ödenmesinin yapılması için de bir sağlık kurulu raporu çıkartmamız gerekiyor. Ve o sağlık kurulu raporunda mutlaka tanı olarak H I V lafının geçmesi gerekiyor.
Bu nedenle biz ne kadar gizlilik yapmaya çalışsak da bir şekilde o görülüyor. Yani eczacı görüyor en başta. Kişi ilaçlarını gitme, almaya gittiği andan itibaren eczacı o tanıyı görüyor. Hani e, çok zor. Hani işimizi yapmaya çalışırken bir sürü farklı konularla uğraşmaya çalışıyoruz ama elimizden geldiği kadar kişilerin haklarını gözetmeye çalışıyoruz. E, ama çok kolay değil bu.
Ben iki tane örnek vereyim. İkisi de iki bin beş yılında oluyor. Bir tanesi Kayseri'de oluyor, bir tanesi İzmir'de oluyor. Şeylerde vardı. Kayseri'de olan da laboratuvar teknisyeni tarafından yakınlarına bildiriliyor. H I V pozitif çıktı diye doğrulama testi yapılmadığı için kişi yakınlarına bildirildiği için intihar ediyor ve bundan dolayı dava açılıyor. Halbuki doğrulama öldükten sonra yapılan testinde de negatif olduğu anlaşılıyor. İzmir'de yapılanda ise olay şöyle, laboratuvar teknisyeni gazeteye bildiriyor.
Para da alıyor mu acaba orada?
Gazete, evet, evet, gazetede yayınlanıyor.
Para da alıyordur herhalde.
Gazetede de şöyle yayınlanıyor. Ee, oğlunun böyle bir hastalığı olduğu için babası işine ara ver. Gerçekten adam işine ara veriyorlar ama çocuğa söylemiyorlar böyle bir şey olduğunu. Ve çocuk intihar ediyor. İşte böyle e, laboratuvar teknisyenlerinden kaynaklanan iki tane olay var.
Hı hı. Evet, laboratuvar deyince hocam bir ekleme de yapabiliriz. Mesela biz ve bizim gibi tabii bütün hastaneler aynı uygulamayı yapıyor. E, hastanın ELISA testinin sonucunun orada H I V pozitif olarak e, olmamasına gayret ediyoruz. Orada bir yazı yazmıyor mesela, H I V pozitiftir diye bir sonuç yok. Hani orada ya bir boşluk oluyor ya bir enfeksiyon kliniğine danışılması diye bir e, ibare geçiyor ya bir nokta konuluyor ve sağlık çalışanları da bundan haberdar oluyor. Ama hiç e, orada bir H I V pozitifliğinin geçmemesine e, özen göstermeye çalışıyoruz ama işte dava konuları olan pek çok şey olabiliyor.